Arkadaşlar, herkese merhaba. Bir önceki dersimizde şimdiki zaman konusuna bakmıştık. Bugün geçmiş zaman konusuna bakacağız. Daha önce de bunu size söylemiştim zaten. Rusçada 3 tane zaman vardı. Şimdiki zaman, geçmiş zaman ve gelecek zaman. Fakat hatırlarsanız bir de sizlere tamamlanmış ve tamamlanmamış fiillerden bahsetmiştim. Şimdiki zamanda tamamlanmamış fiiller üzerinden hareketle yola çıkmıştık. Fakat şimdi hem tamamlanmış hem de tamamlanmamış fiillere bakacağız. Çünkü geçmiş zamanda iki fiilin de geçmişi mevcut. Fakat bugünkü dersimizde ben sizlere tamamlanmamış fiiller üzerinden yola çıkarak geçmiş zamanı anlatacağım. Öncelikle bir sindirmemiz gerekiyor konuyu. Bir sonraki dersimizde ise tamamlanmış ve tamamlanmamış fiiller arasında ne gibi farklar var, ben nasıl anlayabilirim, onlara değineceğiz. Hazırsak başlayalım. Şimdi geçmiş zamanda yardımcı fiilimiz var. Быть fiili, yani olmak fiili. İngilizceden yola çıkarsak eğer buna be fiili diyebiliriz. Быть fiiline yine tabii ki bu mastar olarak karşıma çıkıyor. Benim yine bunu mastardan kurtarmam gerekiyor. Ve ben şimdiki zamanda birinci tip fiillerde nasıl mastardan kurtarıyordum? Son iki harfi atıyordum. Yani быть fiilinde de T ve мягкий знак olan kısmı attım. Ve attıktan sonra geçmiş zamandaki benim eklerim L, La, Li ve Lo. Peki ben bunları neye göre karar verip yerleştireceğim? Şimdiki zamanda kişi zamirlerine göre ek vermiştik. Fakat geçmiş zamanda cinslere göre ek vereceğim. Dişilse la gelecek, erilse el gelecek, nötrse lo ve çoğulsa li ekleri gelecek. Burada da görmüş olduğunuz gibi быть fiilinden T ve мягкий знак olan kısmı attım. Attıktan sonra bana b kökü kaldı. Ve ben buna eğer bir erkekten bahsediyorsam, yani onda el gelecek, был olacak. Anada la eki gelecek, была olacak. Оно'da yani nötrde было olacak. Ve çoğullarda, anilerde, peki bu çoğullar hangi kişi zamirlerini etkiliyor? Мы yani biz, вы siz ve они onlar. Ve genel olarak da Ayşe ile Ahmet'ten bahsediyorsam, Ali ile Fatma'dan bahsediyorsam da bunlar da çoğul olduğu için yine li eki gelecekler ve были olacaklar. Örnek verirsek eğer ben bu были fiilini yani быть fiilini ne zaman kullanacağım? Я на работе. İşteyim. Şu an işteyim. İşteydim demek istiyorsam я был ya da я была на работе. Peki buradaki neden был ve neden была geldi? Eğer ben dediğim kişi bir erkekse был gelecek. Eğer bu ben denilen kişi bir kadınsa Она olduğu için была gelecek. Yani eğer ben kendimden bahsediyorsam, işteydim diyorsam я была на работе diyeceğim. Fakat bir erkek, örnek veriyorum Sergey işteyse eğer ne diyecek? Я был на работе diyecek. Örnekleri biraz daha renklendirirsek eğer. Sergey был в офисе. Neden был kullandım? Çünkü Sergey erkekti ve erkeklerde L geliyordu, değil mi? Bir sonraki örneğe bakalım. Olga была в парке. Olga kadın olduğu için, dişil olduğu için была geldi в парке. Şimdi erkeklere, yani erillere ve dişillere örnek verdik. Bir de nötr örnek verelim. Письмо. Письмо O harfiyle bittiği için nötrdü, yani orta cinsti. Письмо было на столе. Fark ettiyseniz O ile yazılıyor fakat ben A olarak okuyorum çünkü vurgu orada değil. Bunu zaten bir önceki derslerimizden hatırlıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Bir de çoğul örnek verelim. Студенты были в школе. Neymiş? Öğrenciler okuldaydılar. Oradaki студенты çoğul olduğu için de benim быть fiiline gelen ekim li eki oldu. Были oldu. Şimdi быть fiilinden yola çıkarak geçmiş zaman konusuna başlamıştık. Şimdi mastarlarda nasıl bir yol izleyeceğiz? Onlara bakalım. Говорить fiili en çok karşımıza çıkacak olan bir fiildi. Говорить fiili anlamı konuşmaktı. Ve tabii ki de şu an T ve мягкий знакla bittiği için mastar halde. Ben yine T ve мягкий знак olan kısmı atıyorum. Attıktan sonra bana kalan gövde говори. Ben ne getiriyordum? L, la, li ya da lo. Şimdi bakalım. Он говорил, она говорила, оно говорило. La diyorum fakat yine son harfimiz O. Lütfen dikkat edin. Они говорили. O konuştu, o konuştu fakat o ilk bahsettiğim o bir erkekti. İkinci bahsettiğim o yani она bir dişildi, yani bir kadındı. Bir sonraki nötr ve en sonuncu они de zaten biliyorsunuz çoğuldu. Şimdi говорить fiilinin örneklerine bakalım. Мы говорили о тебе. Мы говорили о тебе. Bunun Türkçesi biz senin hakkında konuştuk. Мы yani çoğul olduğu için, anlamı biz olduğu için ekimi de говорить fiilinin eki de ли geldi. Bir sonraki örneğimiz Я этого не говорила.
Fark ettiyseniz olumsuzlarda ben her zaman fiilden önce ni eki getiriyordum. Yani ne olarak yazılıyordu, ni olarak okunuyordu. Eğer fiilimden hemen önce olumsuzluk eki gelirse yapmadım anlamı taşıyordu. Ve bu cümlemizin Türkçesine ben bunu konuşmadım, yani ben bunu söylemedim anlamında. Peki я этого не говорила dedi. La dediğine göre bu ben dediği kişi kim? Bir kadın. Ayşe, Fatma ya da Inna, Olga, Yulia bunlardan biri, değil mi? Evet, bir sonraki fiilimize devam edelim. Bir sonraki fiilimiz читать fiili. Bunu şimdiki zamanda da görmüştük. Читать fiilini ben nasıl çekimleyeceğim? T ve мягкий знак olan kısmı atıyorum. Geçmiş zamanda kullanmak istediğim için он читал, она читала, оно читало, они читали oldu. Peki bu читать fiilinin örneklerine bir göz gezdirelim bakalım. Evet, читать fiilinin örnekleri. Она читала письмо. Она olduğu için benim fiilime gelen ek la eki oldu. Она читала письмо oldu. Türkçesi de o mektup okuyordu ya da o mektup okudu. İkisi de aynı anlam taşıyor. Bir sonraki örneğimiz они читали газету. Şimdi они dediği kişi iki ya da üç kişiden fazla, yani çoğul. Çoğulu kapsadığı için de читать fiilime ek olarak ли eki geldi. Они читали газету oldu. Şimdi делать fiiline bakalım. Делать fiili yapmak. Değil mi? Yine ben T ve мягкий знак olan kısmı attım. Mastardan kurtardım. Он делал, она делала, оно делало. Yine fark ettiyseniz O'yu A olarak okudum. Lütfen bu kafanızı karıştırmasın. Они делали. Şimdi örneklere bakalım. Вчера что вы делали? Ne diyor örnekte? Dün siz ne yaptınız ya da dün siz ne yapıyordunuz? İkisi de aynı anlam. Fakat örneklerden yola çıkarak düşünürsek eğer, demek ki Rusçadaki geçmiş zamanda bizde olduğu gibi duyulan geçmiş zaman, görülen geçmiş zaman, mıştı, yordu, idi gibi bir farklılık söz konusu değil. Hepsini bir geçmiş zaman konusunda ele almışlar. O yüzden bu kafanızı karıştırmasın. Örneklere devam edelim. Мы гуляли в парке. Fark ettiyseniz гулять fiili karşımıza çıktı. Гулять fiili gezmek fiili. Yine T ve мягкий знак olan kısmı attım. Гуляли oldu. Çünkü neden ли eki geldi? Мы zamirinden dolayı. Devam edelim örneklerimize. Работать. Работать fiili çalışmak. O çalıştı, biz çalıştık, siz çalıştığınızı nasıl söylüyoruz? Он работал, она работала, оно работало, они работали.
Yine eril, dişil, nötr ve çoğul olarak ayrıma gittik. Şimdi работать fiiliyle alakalı ne gibi örnekler vermişiz, onlara bakalım. Я работала весь день diyor. Demek ki buradaki ya'dan kastımız la ekiyle sonlandığı için bir kadından bahsediyoruz. Anlamı da bütün gün çalıştım ya da bütün gün çalışıyordum. İkisi de aynı anlama geliyor fakat bunun belli başlı bir ayrımı yok. Bir diğer örneğimiz Anton, ты работал на фабрике? Ne diyorum burada? Anton, sen fabrikada çalıştın mı ya da çalışıyor muydun? İkisi de aynı anlam. Fark ettiyseniz eğer tekrar eski konulara dönmek istiyorum. Rusça'da soru cümlesi bizde olduğu gibi mı, mi, mu, mü olarak belli olmuyordu. Biz bunu vurguyla belli ediyorduk. Anton, ты работал на фабрике? Burada bir yükselme vardı. Bu şekilde de ben soru cümlesi olduğunu anlıyordum. Evet arkadaşlar, bugünkü geçmiş zaman konumuzu bitirdik. Şimdi görmüş olduğunuz домашнее задание yani ev ödevi var. 6 tane fiil paylaştım sizinle. Bu fiillerin zaten birçoğunun anlamını biliyorsunuz. Çünkü şimdiki zamanda görmüştük fakat görmediğiniz fiiller de var. Bunları geçmiş zamanda eril, dişil, nötr ve çoğul eklerini çalışın ve hepsine de birer örnek vermenizi rica ediyorum. Bugünlük bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.